Vay bak olaylara bak. Başka niye?
Kardeşlerimizin ölümü bizi üzüyor. Türkiye'nin bu duruma gelmesini istemiyoruz. Onun için tepkimizi göstermek için böyle bir konvoy yaptık. Lanetliyoruz terörü. Konvoyda yüz tane vardır.
Toplam ortalama yüz tane.
yüz tane vardır canım.
Zamanlardaki terör olaylarını değerlendirir misiniz bize?
Bu terör olayları Türkiye'nin huzurunu bozmak, Türkiye'yi bölmek ve insanları, askerleri şehit etmek, öldürmek. Bu e, olaylar olduğu müddetçe Türkiye'nin bölünmemesi için mücadelemize, eylemlerimize Türkiye'nin her yerinde devam edeceğiz. Bartın'da değil, Türkiye'nin her yerinde, doğusunda, batısında, her yerinde mücadelemiz, eylemlerimiz devam edecek. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Türkiye bizimdir, bizim olacak.
Biz de lanetliyoruz. Böyle kan akmasın. Dostlar, dostluklar bozulmasın. İnsanlar artık yoruluyor. İnsanların tepkisini çoğaltmasınlar. Tepkimizi konuşmak istemiyorum. Daha doğrusu kısacası ve öz, lanet, lanet olsun. Böyle hayata, böyle kan aktırmaya lanet olsun. Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Teşekkür ederim çocuklar.
Abi hepinize hayırlı günler diliyorum.
Buradan da olamaz.